Ben yapılan algıları, e, beni iyi tanıyorsun sen. Kaskette yakışmış. <laughs> e, ben yapılan algıları daha evvelden son beş altı senedir yarışan bir teknik direktörüm. Sahanın dışının da ne olduğunu çok iyi biliyorum. E, hep sahanın içinde kalmaya devam edeceğim. Trabzonspor tarihi, geçmişi her zaman yarışmış bir takımdır. Camia da buna hazır. E, en iyi şekilde yarışmaya devam edeceğiz. Ömür, e, Türk futbolunun yetenekli oyuncularından, özel oyuncularından, Trabzon'un verimli topraklarından her zaman sunmuş, oyuncu çıkartmayı sunmuş oyuncularından bir tanesi. E, harika gidiyor. E, herkes eleştirirken veya bizim onu oyundan erken aldığımızda şey yaparken, e, konuşurken aslında biz Ömür nasıl kazanırız? O gün basın toplantısına dönüp baktığınızda bizi şampiyon yapacaksa Ömür gibi oyuncular yapacak dediğimi de bugün size tekrar hatırlatayım. Dalgalanmalar olacak. Bazen bende olacak, bazen Ömür'de olacak, bazen diğerlerinde olacak. Bu oyun böyle bir oyun. Çünkü uzun soluklu bir oyun. Özel bir oyuncu. Umarım gelişerek, e, katkı sağlayarak devam eder. Ya bakış açınız yanlış olduğunu düşünüyorum. E, bugün oyun bazen rakip seni e, topa sahip olarak, opsiyonları ve organizasyon olarak oraya iter. E, İkinci, biraz evvel anlattım. Üçüncü bölgede ne yapacağım? İkinci bölgede ne yapacağım? Kenar ortada ne yapacağım? Şimdi bunları çalışmazsan her takıma karşı bunları çalışıyorsun. Rakibe göre analizler değişiyor. Gümbür gümbür derken geçmişi de çok abartmayalım. Çok sallandığımız maçlar oldu. on iki, on üçüncü hafta, on dördüncü hafta. Gümbür gümbür değil. Sonra algı öyle oluşuyor. Bence e, biz her maça rakibe göre hazırlanıyoruz. Bazen rakip de artık takımlar, çok iyi takımlar var. Bu ligde maç kazanmak çok kolay e, olmadığını hep ifade ettim. Giresunspor maçına çıktığımızda sıfır puanı vardı. O gün basın toplantısında bu takımın aslında gerçek yeri burası değil dediğimde bugün şimdi A, işte A iyi böyle olmuş, şöyle olmuş konuşuyor. Her takımın oyuncu kalitesi var. Yeni teknik adamlar oyun organizasyonlarına değer vermeye başladılar. Umarım rekabet daha iyi hale getirecek bizi. Biz biliyorsun yani ben getirdim Türkiye'ye. Yani şimdi şu an itibariyle e, öyle bir durum yok. Devamlı yazılıyor, çiziliyor. Ama e, transfer çalışması yapıyoruz. Scout ekibiyle beraber. Başkanımız, yöneticilerimiz de Ertuğrul Bey de bu konuda çok destek ve yardımcı oluyorlar. Çok iyi bir izleme komitesi var. Ee, ve detaylı bir şekilde her konuda hangi mevkide nasıl yapacağız hep çalışmalarını yapıyoruz. Ee, samimi, gerçek ve dürüst olursan, her şeyi net bir şekilde anlatırsan, arkanda kafanda bir plan olmadan e, oyuncuyla bu iletişimi kurarsan hepsinin bir karşılığı var. Herkes işin içinde olmak istiyor. Bu çok güzel bir şey. Çünkü iyi giden bir durum var. Ee, bunu yönetmek kolay değil ama bunun hepsinin karşılığı dürüst ve gerçekçi, samimi iletişimdir.
İyi olacağını, gidişatı, yani iyi olacağını planlıyordum. Çünkü geçen sene devre arasından itibaren hem devre arası ile ilgili çalıştık hem de sene sonu ile ilgili çalıştık. Erkenden organizasyonlarımızı yaptık, erkenden transferlerimizi yaptık. İyi olacağı bir gerçekti. Ama tabii ki on dördüncü hafta işte dokuz puan, sekiz puan, yedi puan, ne onlar ne biz, bunu böyle bir şey. Ben ne onlara da bakmadım. Ben hafta hafta şu anda Adana Demirspor maçındaki maç bitiyor. Bir teknik adam şunu düşünüyor. Ben öyleyim. Soyunma odasında bitti. Şu anda yolda giderken Adana Demirspor maçına çalışmaya başlayacağım. Kafamda seyrettiklerim, ekip hazırlanacak, analiz departmanı çalışacak, plan, antrenman planlamaları yapılacak. Ona göre hani çözümler ne, karşılamalar ne? Artık böyle oldu. Bu çok yo-, yo-, yorucu ve yoğun bir iş oldu artık. Ben şimdi Adana Demirspor benim için ne öncesi ne bir, bir sonrası. Sadece tek maç Adana Demirspor. Onun için taraftarı da oraya bekliyorum coşkulu bir şekilde. Başsağlığı diliyorum. Ee, toprağını bol etsin. Galatasaray camiasına, Türk futbol ailesine, herkese başsağlığı diliyorum. Ee, sağlıkla ilgili şeyleri vardı. Ee, sonuçta herkes Türk futboluna hizmet etmek için vardır. Ee, üzüldüm, öyle söyleyeyim. Bütün spor ailesine başsağlığı diliyorum. Yok, e, şu anda bir şey yok. E, e, biliyorsunuz sakatlıktan çıktı. E, yorgunluk çok fazla bindi. E, büyük ihtimalle kilometresi gene yüksektir, öyle bir oyuncu. E, onun için e, bir sakatlanma riskini önlemek için. Baka da bugün kulübedeydi, çok oy- oynamak istiyordu. Ama e, oyunda böyle bu şekilde gidince en azından onu da risk etmedik. Bir hafta daha kazanmış olduk. Aslında belki bir mesaj vermeydi oyuncuyla konuşurken, iletişim yaparken açıktan, hani ortaya çıktı diye e, söylüyorum şu an itibariyle. Kendime şöyle bir oda yaptım. Yani bunda Trabzon tarihi çok önemli duygusu, ben de bir Karadeniz insanıyım. E, Her zaman kafasını kaldırmış, yarışmış, Türk futbolunda oyuncular kaldırmış büyük bir şehir. E, zaman zaman kırılmaları olmuş, küsmeleri olmuş, içine çekildikleri olmuş. E, hissiyatlarım, inancım, bu büyük camiada iyi şeyler yapabileceğimi düşündüğümüz için Trabzon tarihi de var o odada. Burada hizmet etmiş Ahmet Suat Özyazıcı, Şenol hocamız, Özkan, rahmetli Özkan hocamız da var o tarihte, kitapları da var orada. Şampiyon takımların resimleri de var. Umarım o çerçeveyi başkan, yöneticilerimiz ve oyuncu grubuyla beraber doldururuz.